Eba Butayn en-Necdi Rahimehullah. El-İntisar. Allah'ın, muvahhid hizbine yardım, müşrikler hakkında mücadele edenlere reddiye kitabı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd Allah'a aittir. Ona hamd eder, Ondan yardım diler, Ondan bağışlanma diler ve Ona tevbe ederiz. Nefislerimizin şerrinden, amellerimizin kötülüklerinden O'na sığınırız. Allah kimi hidayete erdirecek olursa, onu saptıracak, kimi de saptırmışsa onu da hidayete erdirecek kimse yoktur. Şehadet ederim ki, bir olan ve ortağı bulunmayan Allah'tan başka, ibadete layık, hak, ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki, Muhammed, O'nun kulu ve Resulüdür. Allah'ın salatı ve çokça selamı onun üzerine olsun. Bundan sonra, Cinlerin ve insanların yaratılış gayesi. Allah şöyle buyurmuştur. Ben cinleri ve insanları yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi 56. Allah Subhanehu kendisine ibadet etmemiz için, bizleri yarattığını bizlere öğrettiği vakit, üzerimize hem ilim, hem de amel bakımından kendisi için yaratıldığımız hususa özen göstermeyi vacip kılmış ve Allah şöyle buyurmuştur. Ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet edin. Umulur ki sakınırsınız. Bakara Suresi 21. Başka bir ayeti kerimede ise Allah şöyle buyurmuştur. Allah'a ibadet edin ve O'na hiçbir şeyi ortak koşmayın. Nisa Suresi 36. İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Kur'an'da ibadeti emreden hususların hepsinden kasıt tevhiddir. Rasullerin gönderiliş gayesi. Allah bütün rasulleri bu husus üzerine göndermiş ve şöyle buyurmuştur. Senden önce hiçbir peygamber göndermedik ki ona, benden başka, ibadete layık, hak, ilah yoktur, öyleyse, yalnız, bana kulluk edin diye vahyetmiş olmayalım. Enbiya Suresi 25. Senden önce gönderdiğimiz elçilerimizden sor. Rahman olan Allah'ın dışında ibadet edilecek bir takım ilahlar kıldık mı hiç? Zuhruf Suresi 45.
Rasullerin hepsinin, kendi kavimlerinin kulaklarına işittirdiği hususların ilki, Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka, ibadete layık, hak, ilahınız yoktur demeleriydi. Tağutun manası. Allah şöyle buyurmuştur. Biz her ümmete Allah'a ibadet etsinler, tağuttan içtinab etsinler, uzaklaşsınlar diye bir Resul gönderdik. Nahl Suresi 36. İmam Malik Rahimehullah ve başka birçok müfessir şöyle demiştir. Allah'tan başka ibadet edilen her şey tağuttur. Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh ve İbn Abbas radıyallahu anhuma ise şöyle demiştir. Tağut, şeytandır. İbn Kesir rahimehullah şöyle demiştir, bu gerçekten kuvvetli bir görüştür. Çünkü bu görüş, cahiliye ehlinin putlara ibadet etme, onlara muhakeme olma ve onlardan yardım isteme gibi bütün hususlarda üzerinde oldukları yolun mahiyetini kapsar. İbn Kesir bu sözlerini Allah'ın, her kim tağutu inkar eder, Allah'a iman ederse, Bakara Suresi 256 ayetinin açıklamasında zikretmiştir. Nevevi şöyle demiştir. Leys, Ebu Ubeyde, El-Kisai ve Lugat alimlerinin cumhuru şöyle demişlerdir. Tağut, Allah'tan başka kendisine ibadet edilen her şeydir. Cevheri ise şöyle demiştir. Tağut şeytandır ve dalalette, sapıklıkta, başı çeken her şeydir. Cevheriden yapılan alıntı burada sona erdi. Bu ayetlerin ve Kur'an'da buna benzer olan, bir olan ve ortağı bulunmayan Allah'a ibadeti emretme, ondan başkasına ibadet etmeyi yasaklama hususundaki ayetlerin ihtiva ettiği husus, bizzat La ilahe illallah'ın manasıdır. Allah lafzaki celalinin manası. İbn-i Cerir, Et-Taberi, Allah, lafzaki celalinin manasını açıklarken şöyle demiştir. Bize İbn Abbas radıyallahu anhumanın şöyle dediği rivayet edildi. Allah, yarattıklarının hepsinin üzerinde, uluhiyete ve ubudiyete, kendisine kulluk edilme vasfına sahip olandır. Cevheri, Sihah adlı eserinde şöyle demiştir: Fetha, üstün ile elehe ilaheten, abedecibadeten, ibadet etti, ibadet etmek ile aynı manadadır. Bizim Allah sözümüz de bu kökten gelmiştir.
Allah kelimesinin aslı, fial vezni üzere, ilah kelimesidir. Bu kelime mef'ul, nesne manası taşır. Zira ilah, meluh, kendisine ibadet edilen mabud manasındadır. Ayrıca şöyle demiştir. Telih, ilahlaştırma tabid, mabudlaştırma demektir. Telüh ise, ibadet etme, kendisini ibadete verme manasında, tenessük ve tabut kelimeleri ile aynı anlamdadır. Ve Bin Haccac et-Temimi Rahimehullah ise şöyle demiştir: Benim teellühümden, ibadetimden dolayı tesbih edip istircada bulundular. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun, biz Allah'a aitiz ve O'na döneceğiz, dediler. Cevheriden yapılan alıntı burada sona erdi. Kamus'ta, Firuzabadi'nin El-Kamusul Muhit adlı eserinde ise şöyle demiştir. Elehe, ilaheten uluhen ve uluhiyeten, abede, ibadet etti, ibadeten, ibadet etmek, kulluk kelimeleriyle aynı manadadır. Allah lafzaki celali buradan gelmiştir. Ayrıca şöyle demiştir. Allah lafzının aslı ilahtır. Bu ise meluh, ilah edinilen manasındadır. Mabud edinilen her şey onu edinen kişinin nezdinde bir ilahtır. Yine şöyle demiştir. Teellüh, tenessük ve tabbud, ibadet etmek manasındadır. Misbah'ta, Feyyumi'nin Misbahul Munir adlı eserinde ise şöyle denmektedir. Taibe ile aynı vezinden olan elihecilaheten, abedecibadeten. İbadet ettik ibadet etmek ile aynı manadadır. Teellüh, tabbud, ibadet etmek demektir. İlah ise, kendisine ibadet edilen, mabud demektir, bu da Allah Subhanehu'dur. Müşrikler Allah'tan başka ibadet ettikleri şeyler için bu kelimeyi ödünç aldılar ve sahte ilahlara da bu ismi verdiler. Misbah'tan yapılan alıntı burada sona erdi. İlah kelimesinin manası. Şeyhül İslam İbn-i Teymiye Rahimehullah şöyle demiştir. İlah kendisine itaat edilen mabuttur, ibadet edilen şeydir. Ve o, meluh, ilah edinilen manasında ilahtır. İbnül Kayyim şöyle demiştir.
İlah, kalplerin kendisine sevgi, yüceltme, yönelme, onurlandırma, tazim, korku, ümit ve tevekkül ile yöneldiği varlıktır. İbn-i Recep şöyle demiştir: İlah, ona karşı heybet, yüceltme, sevgi, korku, ümit, tevekkül etme, ondan isteme ve ona dua etme gibi hususlardan dolayı kendisine itaat edilip isyan edilmeyendir. Bunlara Allah'tan başkası layık olamaz. Her kim ilahlığın özelliklerinden olan bu hususlarda bir mahluku Allah'a ortak koşarsa, La ilahe illallah sözündeki ihlasını lekelemiş ve tevhidini noksan kılmış olur. Bu özellikleri Allah'tan başkasına verdiği ölçüde o, mahluka ibadet etmiş olur ki, bunların hepsi şirkin dallarındandır. La ilahe illallah'ın manası ve gerekleri. Hanbeli fakihlerinden Vezir Ebu Muzaffer, İbn-i Hubeyra, El-İfsah adlı eserinde der ki, hadiste geçen La ilahe illallah, Allah'tan başka ibadete layık, hak, ilah yoktur kelimesine şehadette bulunmak ifadesi, her şeyden önce şahitlikte bulunan kimsenin Allah'tan başka ilah olmadığını bilmesini gerektirir. Allah şöyle buyuruyor: Bil ki Allah'tan başka ibadete layık, hak, ilah yoktur. Muhammed Suresi 19. Bu kelimeyi söyleyen kimsenin aynı şekilde bu hususta şahitlik etmesi de gerekir. Allah, bu hususu açıklayarak hakka şahitlik ettiği halde, şehadette bulunduğu hususları bilmeyen kimsenin, her ne kadar şehadette bulunsa dahi, bilerek şahitlik yapanlarda bulunan sıdk, doğru şahitlik, vasfına ulaşamayacağını bildirmiştir. Allah şöyle buyurmuştur: Ancak bilerek hakka şahitlik edenler müstesna. Zuhruf Suresi 86. La ilahe illallahu kelimesinde illa istisna edatından sonra ref halinde ötreli olarak gelen Allah ismi şu gerçeği dile getirmektedir. İlahlık ancak Allah'a layıktır ve asla Allah Subhanehu'dan başkası bu konuda hak sahibi olamaz. Devamla şöyle demektedir, aynı şekilde bu ikrar kişinin kendisinde hudus, sonradan meydana gelmiş bir varlık olma alametleri taşıyan bir şeyin ilah olamayacağını bilmesini gerektirir. La ilahe illallah dediğin zaman, senin bu sözün Allah'tan başkasının ilah olmamasını içerir ve böylelikle, bir olan Allah Subhanehu'yu birlemeni sana gerekli kılar. Devamla şöyle demektedir.
Buradaki yararlanılması gereken şeyin özeti, bu kelimenin tağutu inkar etmeyi ve Allah'a imanı kapsadığını bilmendir. Allah'tan başkalarından ilahlığı nefyeder, Allah'a ilahlığının kabulü hususunda icabeti ispat edersen, tağutu inkar edip Allah'a iman edenlerden olmuş olursun. İbn-i Hubeyra'dan yapılan alıntı burada sona erdi. Ebu Abdillah el-Kurtubi tefsirinde diyor ki: La ilahe illahu ve ondan başka ibadete layık, hak, ilah yoktur, ondan başka mabud, ibadet edilmeye layık kimse yoktur demektir. Zemahşeri de şöyle diyor. El-Cilah, adam ve at, kısrak, kelimeleri gibi cins isimdir. Hak olsun ya da batıl olsun, bütün mabudlara verilen bir isimdir. Sonraları hak olan mabud, Allah için kullanılması galip geldi, yaygınlaştı. Şafii fakihlerinden, Müfessir El-Bukayı der ki, La ilahe illallah kelimesi, büyük bir reddi içermektedir. Bu kelime, El-Melikul Azam, en yüce melik olan Allah'tan başkalarının mabudluğunu reddeder. Doğrusu, La ilahe illallah kelimesinin içerdiği bu ilim, kişiyi kıyametin dehşetli hallerinden kurtaracak olan en büyük hatırlatmadır. Eğer faydalı olursa, gerçek manada ilim halini alır. Ancak faydalı olabilmesi için de, bunun gerektirdiği hususlara boyun eğip onlarla amel etmek icap eder. Aksi halde bu durum halis cehaletten başka bir şey değildir. El-Bukay'den yapılan alıntı burada sona erdi.